Yapay zeka ve üretkenlik. Ders bir. Yapay zekaya giriş. Öğrenim hedefleri. Yapay zekanın tanımını, tarihsel gelişimini ve alt dallarını açıklar. Üretken yapay zekanın temel kavramlarını tanır. Yapay zekanın sağlık, eğitim ve üretkenlik alanlarındaki etkilerini değerlendirir. Yapay zeka ve üretken yapay zeka arasındaki farkları örneklerle açıklar. Yapay zeka nedir? Yapay zeka, insan zekasını taklit ederek öğrenme, problem çözme, karar verme gibi görevleri yerine getiren sistemlerdir. Alt alanları, makine öğrenmesi, derin öğrenme, doğal dil işleme, görüntü işleme, otonom sistemler. Amaç, insan benzeri bilişsel süreçleri modelleyerek verimlilik ve doğruluğu artırmak. Yapay zekanın tarihsel gelişimi. Alan Turing'in "Makineler düşünebilir mi?" testi, günümüzde Turing testi olarak bilinen bir kavramı tanımlar. Bu test, bir makinenin insan gibi düşünüp düşünmediğini belirlemeyi amaçlar. Turing, bir insan denetçinin, bir insanla mı yoksa bir makineyle mi sohbet ettiğini ayırt edemediği bir durumu tanımlar. Eğer bir makine, insan benzeri cevaplar vererek denetçiyi yanıltabiliyorsa, bu makine, düşünme yeteneğine sahip kabul edilir. Bu test, yapay zekanın zeka seviyesini değerlendirmede bir ölçüt olarak kullanılır. bin dokuz yüz elli altı yılında düzenlenen Dartmouth Konferansı, yapay zeka alanındaki en önemli dönüm noktalarından biridir. John McCarthy, Marvin Minsky, Nathaniel Rochester ve Claude Shannon gibi öncülerin çağrısıyla gerçekleşen bu konferans, yapay zekanın bilimsel bir disiplin olarak doğuşunu simgeler. Konferans, yapay zeka terimini ilk kez geniş bir kitleye tanıttı ve bu alanda yapılan araştırmaların temellerini attı. Katılımcılar, makinelerin insan benzeri zekaya sahip olabileceği fikri etrafında toplandı ve bu, yapay zekanın potansiyeli hakkındaki ilk kapsamlı tartışmaları başlattı. Dartmouth Konferansı, yapay zekanın akademik bir araştırma alanı olarak kabul edilmesini sağlayan ve sonraki yıllarda büyük bir etki yaratan tarihi bir buluşma olarak kaydedildi. bin dokuz yüz seksen ile iki bin yılları arasında yapay zeka alanında önemli gelişmeler yaşandı. Bu dönemde uzman sistemler ön plana çıktı, belirli bir alanda insan uzmanının bilgisini taklit eden yazılımlar geliştirildi. Uzman sistemler, tıp, mühendislik ve finans gibi sektörlerde karar destek sistemleri olarak kullanılmaya başlandı. Aynı zamanda veri madenciliği ve istatistiksel öğrenme yöntemleri de gelişti. Veri madenciliği, büyük veri setlerinden desenler ve anlamlı bilgiler çıkarma sürecini ifade ederken, istatistiksel öğrenme algoritmaları, makinelerin veriden öğrenmesini sağladı. Bu teknolojiler, yapay zekanın daha pratik ve uygulamaya yönelik hale gelmesine katkıda bulundu. iki bin on sonrasında yapay zeka alanında devrim niteliğinde ilerlemeler yaşandı, özellikle derin öğrenme, büyük veri ve bulut teknolojilerinin birleşimiyle. Derin öğrenme algoritmaları, çok katmanlı yapılarla veri üzerinde karmaşık analizler yaparak, sesli yanıt sistemleri, görüntü tanıma ve doğal dil işleme gibi alanlarda büyük ilerlemeler sağladı.
Büyük veri, internetin ve dijital cihazların ürettiği devasa miktarda verinin işlenebilmesini mümkün kılarken, bulut teknolojileri de bu verilerin depolanmasını ve analiz edilmesini kolaylaştırdı. Bu unsurların birleşimi, yapay zekanın hızla gelişmesini ve günlük yaşamda daha fazla alanda kullanılmasını sağladı. Otonom araçlardan sağlık hizmetlerine kadar geniş bir yelpazede yenilikçi uygulamaların önünü açtı. iki bin yirmiler, üretken yapay zeka ve büyük dil modellerinin dönemi olarak tarihe geçti. Bu dönemde G P T üç gibi devasa dil modelleri, metin üretme, çeviri, özetleme ve hatta yaratıcı yazı yazma gibi görevlerde insan benzeri performans sergilemeye başladı. Bu modeller çok büyük veri setleri üzerinde eğitilmiş ve derin öğrenme teknikleriyle geliştirilmişti. Bu da onların çok çeşitli dillerde ve konularda anlamlı metinler üretmesini sağladı. Üretken yapay zeka yalnızca metin değil, aynı zamanda görsel, ses ve video üretiminde de önemli adımlar attı. Bu teknolojiler özellikle içerik üretimi, müşteri hizmetleri, eğitim ve sağlık gibi alanlarda devrim yarattı, ancak etik ve güvenlik konusunda da yeni tartışmaları gündeme getirdi. Ü Y Z, metin, görsel, ses veya video gibi yeni içerikler üretebilen Y Z sistemleridir. Örnekler: ChatGPT, Claude, Gemini, DALL·E, Midjourney, Runway M L. Kullanım alanları: eğitim, sağlık, tasarım, sanat, yazılım, medya. Avantajları: hız, maliyet, yaratıcılık, otomasyon. Riskleri: yanıltıcı içerik, etik sorunlar, telif ihlalleri. Y Z ve Ü Y Z arasındaki fark. Klasik Y Z, var olan verilerle tahmin, sınıflandırma veya karar verir. Ü Y Z, yeni ve özgün içerik üretir. Klasik örnek, hastalık riskini tahmin eden algoritma. Ü Y Z örneği, eğitim videosu, makale özeti veya görsel oluşturma. Y Z'nin sağlık ve eğitimde kullanımı. Sağlıkta görüntü analizi, tanı desteği, hasta takibi, kişiselleştirilmiş tedavi. Eğitimde kişisel öğrenme asistanları, içerik üretimi, sınav değerlendirme. Y Z ile üretkenlik, öğretim materyali üretimi, sunum hazırlığı, veri analizi. Etik ve sorumluluk. Y Z sistemleri hatalı kararlar verebilir, bu yüzden insan denetimi esastır. Veri gizliliği, telif hakkı, tarafsızlık gibi konular gözetilmelidir. Ü Y Z çıktılarında kaynak belirtmek akademik dürüstlük gereğidir. Y Z'nin amacı insanın yerini almak değil, onu desteklemektir.